Hoş geldin. iki bin yirmi bir yılının Devlet Parasız Yatılılık Bursluluk Sınavı'nın altıncı sınıf Türkçe soruları önümüzde. Soruları sen çözeceksin. Ben e, konsepti tanıtmak için ve birkaç soruyu beraber çözmek için başta eşlik ediyorum. Soruları çözerken e, ben sana bir on saniye süre tanıyacağım. Bu on saniye olmasının sebebi senin soruyu e, çözerek artık otuz saniyede mi çözersin? iki dakikada mı çözersin? Yani bu sana kalmış. Onun için bir on saniyelik videoyu yeterince durdurman için yeterli bir süre veriyorum. Akabinde de beş saniye cevabı göstereceğim. Yani toplamda her soru on beş saniye yer alacak. İlk üç soruda ben sana biraz yardım ederim. Belki soru çözme metotlarında faydamız olur. Ne diyor bakın? Bu cümlede diyor altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Önce cümlemizi okuyalım ki e, oradaki bir deyim midir, bir kelime grubu mudur? Onun ne anlatmak istediğini anlayalım. Ödül almak henüz yolun başında olan bir yazar için gerçek bir motivasyon kaynağıdır. Ne diyor? Henüz yolun başında olan, yani bir işe daha yeni başlamış değil mi? Henüz yolun başında olan bir yazar var. Uzun bir yol ve henüz yolun başında. Yani daha işin çırağı. Evet, ne, ne dedik? Hemen bak ortaya çıktı değil mi? A şıkkı ortaya çıktı. İkinci soruya bakalım. Hangisinde diyor yetişmek sözcüğünün cümlede kazandığı anlam yanlış verilmiş? Evet, ne yapacağız? Birinci sütunda e, yetişmek kelimesini bulacağız. Acaba cümleye kattığı anlam soldaki sütundaki anlam mı? Hareket etmek üzere olan araca son anda yetişti. Yani vaktinde oraya varmış. Doğru. Ödevler yarına mutlaka yetişmeli. Yani vaktinde bitmeli. Bu da doğru. Bu alanda birçok bilim insanı yetişiyor. Bu alanda birçok bilim insanı eğitim görüyor. Bu da uydu bak. E, otomatik olarak yanlış cevap D şıkkı olacak sanırım. Cebimdeki para ancak yol parasına yetişir. Burada yetmek anlamı var değil mi? Yardımla bir alakası yok. Otomatik olarak D şıkkının aradığımız yanlış cevap olduğunu gördük. Üçüncü sorumuza bakalım. Ben sana kendimi anlatabilmek için yıllardır akıntıya karşı kürek çekmişim. Akıntıya karşı kürek çekmişim. Akıntıya karşı kürek çekmek deyiminin cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi akıntıya karşı kürek çeken birisi başarılı olabilir mi?
Olamaması lazım. Bakalım. Etki altında kalarak bir davranışa katılmak. Cümledeki anlam öyle değil. Yani burada çocuk ne yapmış? Kendisini ona anlatabilmek için yıllar boyu, yıllar boyu akıntıya karşı kürek çekmiş. Yani akıntıya karşı kürek çekmiş ama muhtemelen de başarılı olamamış. Her türlü zorluğa rağmen güçlü kalmak. Her türlü zorluğa rağmen güçlü kalmak. Akıntı da hayatta önümüze çıkan zorlukları tarif ediyor olabilir. Fakat güçlü kalmış mı? Yakıştı biraz ama bakalım. Bir işin veya düşüncenin yönünü değiştirmek. Ee, no, bu pek alakasız kaldı. Olmayacak bir şey uğrunda boşuna çabalayıp durmak. Bu da yakıştı. B mi D mi? Akıntıya karşı kürek çekmişim. Akıntıya karşı kürek çekilmez arkadaşlar. Akıntıya karşı kürek çekiyorsan boşa kürek çekiyorsundur. Ve yıllar boyu yıllar boyu uğraştığına göre ve hala da bir başarısızlık var burada. Hala yakınıyor. Yani kendimi diyor sana anlatamadım. Demek ki olmayacak bir şey uğruna boşuna çabalamış olmak daha çok yakışıyor. İki tık daha fazla yakışıyor. Bakalım. D şıkkı. Evet, sonraki sorularda sen çözüyorsun. on saniye veriyorum. beş saniye cevap gözüküyor. Haydi başarılar.